Ülkemiz ağır bir ekonomik krizin içinden geçiyor. Biz Kestel'de yaşayan işçi ve emekçiler de krizi derinden hissediyor ve yaşıyoruz. Krizi yaratanlar kar rekorları kırarken her geçen gün ağırlaşan fatura biz işçilere, memurlara, emeklilere, köylülere, esnaflara yani tüm emekçilere çıkarılıyor. Zaten kıt kanaat geçinirken son yıllarda yaşanan bu ekonomik kriz artık dayanılmaz hale gelmiştir. Peki bu durumun sorumlusu kim, kim, kim diye soruyoruz. Bunu sormamızı istemiyorlar. Cevabını hepimiz biliyoruz aslında. Şu gerçeği de biliyoruz. Bunun sorumlusu asla ve asla biz alın teriyle, emeğiyle geçinenler değiliz. Sorumlusu olmadığımız ekonomik çöküntünün sıkıntısını neden halk çekiyor? Ey iktidar sahipleri, sizler lüks yaşantınıza devam ediyorsunuz. Yine holdingleri, müteahhitleri ve yandaşları desteklemeye de devam ediyorsunuz. Onların vergi borçlarını affetmeye, bununla birlikte 3-5 maaş almaya da devam ediyorsunuz. Yeni ekonomik modele geçiyoruz gibi dünya gerçeğiyle alakası olmayan söylemlerle bizleri oyalamaya devam ediyorlar. Oysa gerçekler burada. Markette, kasapta, pazarda, kahvede, lokantada, minibüste, metroda. Hemen hemen her gün yüzleştiğimiz cüzdanımızda arkadaşlar. Gerçeklerimizle cüzdanımız arasında doğruları görüyoruz aslında. O yüzden haykırıyoruz. Körler görsün artık, sağırlar duysun artık. Bu uyduruk model safsatası, TÜİK'in gerçeklerle bağdaşmayan enflasyon ve işsizlik rakamları halkın neredeyse tamamının aleyhine işliyor. Bu durum ülkemizin değerlerini ve güzelliklerini üreten, ayakta tutan biz çalışanları, köylüleri, emeklileri, esnafları ezdikçe eziyor. Mevcut düzen zengini daha zengin etmek, şirketleri ihalelerle beslemek üzerine kurulmuştur. Çalışan, yaratan, üreten biziz. Oysa kazanan hep sermaye sınıfı ve onları onlar için yönetenlerdir.
Şunu biliyoruz. İyi yaşamak sadece bir kesimin değil, herkesin hakkıdır. Bizler karnımızı doyurmakta bile zorlanırken temel tüketim ihtiyaçlarımıza her gün gelen zamlarla belimiz biraz daha kırılmaktadır. Bizlere sömürü, baskı, yoksulluk ve sefalet dışında hiçbir şey vermeyenler yalan ve çarpıtmalara kanmamızı, açlığımızı ve yoksulluğumuzu yok saymamızı bekliyorlar. Emeğiyle, alın teriyle çalışanlar, çocuklarının yarınından endişe duyanlar, yoksulluğa, yolsuzluğa, açlığa yeter diyoruz. Buradan bir kez daha en temel insani taleplerimizi dile getiriyoruz. Elektrik, su, doğalgaz, ulaşım, akaryakıt ve gıda ürünlerine gelen zamlar derhal bekletilmeden geri alınmalıdır. Enflasyon karşısında eriyen ücretler yeniden belirlenmelidir. Tüm maaş ve ücretler en az asgari ücret artış oranı kadar arttırılmalıdır. En düşük emekli aylığı en az asgari ücret düzeyine çekilmelidir. Ve TÜİK halkın doğrularını ve gerçeklerini yansıtsın istiyoruz. Gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatırılmayan bir yaşam istiyoruz. El ele verdiğimizde bunu başaracağımıza da inanıyoruz.